Herkese yeni programdan kucaklar dolusu sevgiler. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dörtte dün akşam son beşe kalan ikinci kişi de belli oldu. İkinci cekette sahibini buldu. Kim bu ikinci ceketin sahibi? Evet, ne diyelim, Onur. Geçen hafta son altıya kalan yarışmacılar arasında gerçekten zorlanan, en sona kalan, en sonda Şirin'i eleyip son altıya kalan Onur bu hafta Kerem'den sonra e, ceketi giyen ikinci kişi oldu. Buradan e, Onur'u tebrik ediyorum. Peki Onur'un e, ikinci olarak, ikinci kişi olarak ceketi giymesi ve balkona çıkmasıyla ilgili e, neler gözümüze çarpıyor? Şurada şunu söylemek gerekirse, ben her zaman söylüyorum, finalde e, olması gereken üçlü saç ayağı var. Biri Kerem, biri Onur ve biri de Semih olarak görmek isterim. Sezonun geneline baktığımda başarı skalasına, duruşa kendini gösteren kişiler olarak baktığımda bu üçlü kişiyi görüyorum. Her ne kadar sosyal medyalarda e, son üçe kalan kişiler arasında Kerem'in olmadığı hakkında haberler yayılıyor olması, yani benim beklentimin e, gerçekten üzen bir haber ama bekleyip göreceğiz. Lakin ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Önceki gün Kerem, dün akşam Onur. Ne dedik? Taşlar yerine oturmaya başlıyor. Yani taşlar yerine oturmaya başlıyor derken Kerem önlüğü giydi, Onur önlüğünü giydi. Yani şimdi sıra kimde? Şimdi sıra Semih'te. Semih de yukarı çıktıktan sonra e, gerçekten e, hak eden diyelim, gerçekten reel olarak hak eden kişiler yukarı çıkmaya başlıyor. Peki Onur, geçen hafta zorlanan, patinaj çeken, e, üzülen, bir her tabağında e, şeflere karşı bir sorgu içine giren ve olmadığı en sondan bir öncekinde de gözyaşları döken Onur bu hafta e, iyi bir, e, tabii ilk gün e, o kadar iyi değildi ama yine de sonlarda e, kötü tabak çıkarmadı ama düne baktığımızda e, güzel iki iş, iki tabakta da, iki üründe de, yani iki bölümde de güzel işler yaparak e, geceyi lider olarak kapattı ve sezonun geneline baktığımızda e, tabak başarısı, tabaklar başarısında liste başı olan, e, star kimliğini arkadaşları tarafından verilmiş olan bu başarı endeksli bir şey. En çok e, tabak tabakları geçen kişi Onur'du. Dokunulmazlık yarışmasına en az giren ama dokunulmazlık oynayıp da en çok dokunulmazlık alan kişi yine Onur'du. Dün akşama baktığımızda ikinci kişi olarak ceketi giydi ama e, Puan sistemine geçtiğimiz günden itibaren şu an itibariyle en çok puanı alan kişi de Onur oldu. Onur yine e, durdu durdu yine rekor kırdı. Hani e, bu akşam, yarın e, ve en son önlüğü alacak kişiler elli üç puanı geçer mi? Bekleyip göreceğiz ama e, elli üçü biri geçene kadar yine bu e, etabın bu önemli e, puan sistemine baktığımızda rekoru Onur eline aldı. Güne bakacağım, güne şey yapacağım ama gerçekten Onur hak etti mi? Bence gerçekten hak etti. Kerem nasıl sonuna kadar hak ettiyse e, Onur da hak etti ama geçen hafta gerçekten anlam veremediğimiz bir şekilde herkesin de gerçek ortak paydamız nedir? Bir senaryo, bir kurgu oluyordu. Bu kurguda belki sosyal medya tepkileri, belki bilmediğimiz farklı tepkiler, belki de e, MasterChef Türkiye televizyon dizisinin bölümlerinin senarist neye göre yazıyor bilmiyoruz. Bu bölümde de Onur geçti ama benim kanaatimce Onur'un geçmesi bana yadırganacak bir şey olarak gelmedi. Semih'i de bu akşam bekliyorum. En kötü yarın da olsa olur ama Semih önlük giymeli. Ama Kerem giydi, Onur giydi. Şimdi baktığımda Semih'in giymesi lazım. Şimdi günün başına geleceğiz, yani gelmek istiyorum ama e, ne çıktı? İlk oy, oy, ilk oyunda e, ördek, Sichuan biberi ve tofu peyniri çıktı. Gerçekten baktığımızda zor bir ürün gibi gözüküyor ama e, önceki birkaç gün öncesinden e, ördek değil ama kaz çıkmıştı. Kim çıkmıştı? Esra gelmişti. Mas, e, All Star'da finalde aldığı e, şampiyonluğun ürünü kazdı. Oradaki yarışmacıların e, baktığımızda kaz geldi ama her ne kadar çoğu balkondaydı veyahut da aşağıdaydı ama baktığımızda e, yapıldı. Herkes balkonda olan nasıl yapıldığını gördü. Aşağıda olan ona göre yaptı derken elleri, gözleri, e, kafalar bu e, şey ürüne yatkındı. Yapıldı. Yapıldığında orada baktığımızda gerçekten e, patinaj çekecekler olanlar belliydi. İyi yapacak olanlar belliydi. Nitekim burada baktığımızda Onur ve Semih en yüksek puanı aldılar. Ben burada e, şunu da eleştirmek istiyorum. Onur ilk oyunda yaptığında sizler de görüyorsunuz. Gerçekten şefler öyle saçma yorumlar, öyle saçma e, fikirler üretiyorlar ki. Yani Onur tabak yaptı. Tabağın içinde e, baklava hamuru olan bu şeyi soruyorlar. Bunu bütün, siz de dikkatinizi çekti mi? Her, her zaman bu ham, hamurla ilgili konuşulduğunda sen mi açtın, hazır mı aldın? Çocuk diyor ki hazır aldım.
Niye hazır aldın? Yani resmen böyle söylüyor. Kendin açsaydın keşke. O zaman kardeşim siz kendin açmadığın bir hamuru, marketten aldığın bir baklava hamuru, o ince kıtır kıtır olan hamuru o zaman markete koymayın kardeşim. Markete koyuyorsunuz, yarışmacı onu alıp kullanacak. Alıp kullandığı zaman da sen mi açtın marketten hazır baklava hamurumu aldın diye sormayın. Bir de öyle soruyorlar, sen açmadıysan sanki puan kırıyorlar gibi de geliyor bana. Çok saçma bir şey. Mantık dışı. Hani öbürkülere bakıyorum. Hani Beyza noodle yaptı. Ben noodle'ı kalın buldum. Ee, sadece şefler dedi suyu çok azdı. Yaptığı e, yemek itibariyle o tasın içine ördek etini attı. Ördek eti gerçekten e, ördek, kaz etleri bunlar e, çok riskli şeyler. Ben ördek göğsü yemiştim işte bu etten. E, gerçekten çok piştiği zaman ağzında sakızdan daha kötü bir şey oluyor. Yiyemiyorsun zaten. E, bu boğazdan geçmeyen bir et çok hassas bir şey. Onu yaptıktan sonra bir de orada o karışımın içine attığında, suyun içine attığında et kendini e, sertleştiriyor olarak biliyorum ki şefler de öyle söylemişti. Hadi onun e, bazı etkenleri bayağı yani bir e, çalışma yaptı. Bir bilinen bir yemeğe farklı yorum kattı. Ha, dana eti, kuzu eti değil oraya attığı şey. Bir ördek eti, riskli bir et. E, o yüzden e, olmadı. Ama bir e, kişiye özellikle değinmek istiyorum. Erim, bak Erim'i ben her zaman e, eleştirdim. Niye eleştirdim? Çok konuşuyor. Aa, oh yeah, oh my god falan filan. E, bir şeyler konuşuyor. Her şeye zıplıyor. Her gördüğünde wow falan diyor. Diyor. Onur da dün makarasını yapmıştı ama ben dün akşam yani Erim'i çok durgun gördüm. Çok dingin gördüm çoğu yerde. Ve üzüldüm. Hani alışmışız ya Erim'in kımır kımır olduğuna, o hareketler falan filan, öne çıkmalar, konuşmalar, zartlar, zurtlar, orayı burayı kesmeler. Hani Erim'de bir durgunluk vardı ya. Ha, üzüldüm, inanın üzüldüm. Hani ben Erim'i e, eleştirme konusunda yemek yapması, onu yapması, hani kısa yol bulur, e, geniş yoldan gitmez, pratik yapar, anlarım, ayrı bir şey. Sıkıştığında e, dolaylı yoldan, hani doğru yalan derler ya, kullanır, eyvallah. Bu yolda her şey mübah ama bazen çok abarttığından dolayı, kameralara oldu, oynadığından dolayı şovmenlik muhabbeti her şey diyebilirsiniz. Ama dün elimde bir dinginlik vardı. Bir durgunluk vardı. Baktım yüzüne, yani ekranda gördüğüm kadarıyla. Ha, üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm. Hani istiyorsunuz, yani istiyorum şöyle, yani o çizgi vardır ya, ona kımıl kımıl. Dün o elimde yoktu. Masumdu. Hani ceketi, ceket, önlük ne derseniz onu giyememe bir endişesine mi girdi?
İçinde bir e, korkum var. Bir şey vardı Erim'in yüzüne vurdu. Erim'de bir e, gerçekten başaramazsam diye bir korku başlamaya, yani gelmeye başlamış. Ben bunu aldım ve üzüldüm çocuğa ya. Gerçekten yalan yok. Allah çarpsın üzüldüm. Harbiden o kadar Erim'i eleştiririm, eleştiririm. Yani eleştiririm derken her zaman söylüyorum. Ama dün gerçekten Erim'e üzüldüm. <laughs> Baktığımızda yine sosyal medyaya giriyoruz. Erim önlük giyemeden, ceket giyemeden yarışmaya veda ediyor diye çok sağlam kaynaklardan bilgi var. Her zaman derim ki kaynaklar bilgi verir de keşke ters köşe yapsalar da Erim gideceğine Eda gitsin abi, Beyza gitsin. Erim yani Erim ne bileyim bana öyle geldi dün akşam. Gerçekten. Aref Şef geldi. Aref Şef geldi. İşte yabancı. Evet, şefler çok büyük metiye düzdü. Güzel bir yemekti. Yapan geçti, yapamayan geçemedi. Bakalım e, bu akşam gerçekten kim çıkacak? Taşlar yerine oturmaya başlıyor. Ama Semih de güzel mücadele verdi. Aslında ikinci oyunda eksikleri vardı ama yine her zaman söylüyorum. E, notlar, notlar, notlar alıyoruz ama e, Beyza çıkamadı. Eda birçok şeyi yanlış yaptı. Hatta ama Eda ilk oyunda yaratıcılıkta işte ekmeğini yaktı, sosunu koymayı unuttu falan filan. Yine de iyi puan aldı. Beklentinin üstünde puan aldı. Ee, ben e, Eda, Erim, Beyza üçlüsünde e, aynı seviye görüyorum. Yani onlardan üst segment Semih çıkmasını istiyorum. Ha, bu arkadaki üçlü arasında o gün şansı kimin yerinde giderse o çıkıp gelecek. Önlük giyecek veya ceket giyecek. Bakalım ne olacak? Ee, sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sizin için e, son üç kim olmalı? Veyahut da şampiyon kim olmalı? Ama dedim ya e, Kerem e, son üçe giremiyor, eleniyor gibi bir takım haberler çıkıyor. E, gerçekten e, yazılıyor. Benim e, sayfama da videonun altına yorum olarak yazmışlar. Yani Kerem orada beş kişinin arasında eleniyorsa büyük ihtimal büyük bir hata yapmıştır diye tahmin ediyorum. Merakla o günü bekliyorum. Ha bir de yorum yazan arkadaşlar var. Bakın ben sizin yorumlarınızı okuyorum. Hatta çoğunuzun eleştiri yorumlarına diyorum ki yorumunuza saygı duyarım. Ben e, yarışmayı izliyorum. Bunu sesli düşünceyle, video aracılığıyla paylaşıyorum. Bu bir paylaşım sayfası gibi düşünün. Sizlerin yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel yorum. Hani yarışmanın içinde olan insanların e, aklından geçenleri izlerken e, düşündüklerini yazıya dökmesi gerçekten çok güzel bir şey. Hani burada abone artmasıymış, yok bilmem neyin fanıymış, birileri yazıyor. Diyor ki abi sen diyor e, çok biliyorsan sen git.
Gurmeler de yemek yapmayı biliyor anlamına gelmiyor. Gurme yemeklerin tadını, ürünlerin tadını çok iyi bilen insandır. Ama her gurme çok iyi yemek yapar anlamına gelmiyor. Yani şair şiir yazıyor diye şiir okumayı çok iyi becerecek diye bir kaydı yok. Ama öyle bir şeyler yazıyorlar ki ya ben senin tarafın olduğun insanı övmüyorum diye sen bana başka bir taraf gibi etiket yapıyorsun ve bazı insanlar var. Yanlış cümleler kullanıyor. Sen nereden biliyorsun falan filan bazı şeyler var. Git kendi bilmem ne bilmem ne. Ben sizin yorumlarınızda e, nasıl söyleyeyim, beni eleştirdiğinizde normal. Diyor, dersin ki ben sizin düşündüklerinize katılmıyorum. Benim düşünceme göre sizin dediğiniz şeyde ben bu yarışmanın daha yarışmacının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şu yarışmacının bunu hak etmediğini düşün yazabilirsin. Ve ben buna saygı duyarım. Ama benim söylediğim yorumlar senin tuttuğun insana ters düşüyorsa, ben o insanı yarışmacı olarak zayıf görüyorsam bu beni bağlar. Ben buraya bir şey konuşuyorum, sen de yazarsın. Ve yazdığın şeylerde bizler de bir şey katarız. Konuşuruz. Güzel bir platformda, havuzda yazılır her şey, değerlendiririz. Belki görmediğimiz bir şey vardır. Benim görmediğim bir şey olabiliyor. Sevgili yorumcularımızın içinde dakika da belirtiyorlar, sahne de belirtiyorlar. Bakıyoruz. Ne güzel bir şey bu. Bir e, paylaşım ya. Ama benim yorumum, ben genele hitap ediyorum. Kerem şampiyon olur. Benim dedim ya, üç benim favorim var. Kerem, Onur, Semih. Baktığım zaman he, şu son altıya bakıyorum. Kerem, Onur, Semih. Diğer üçlüyü at. Erem'i, e, Emre'yi koy. Kaan'ı koy. Alper'i koy. Hani kadın düşmanı değiliz ama o altı burada olsaydı daha heyecanlı olur muydu? Kesinlikle olurdu. Son beş. Kerem, Onur, Semih, Emre, Kaan olsaydı tadından yenmezdi. Öyle değil mi? Ha, bu yorumdur. Ben sezona bakıyorum. Bu bitecek. Haftaya bugün evli evine, köylü köyüne, şampiyon belli, alan almış, satan satmış. Ondan sonra ne yapıyoruz? bir Ocak itibariyle Survivor dükkanını, perdesini açıyoruz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.